Selamlar hepinize dostlar. Yeni bir videoda hoş geldiniz efendim. Bugün oyun oynayacağız. Yani <laughs> her zaman olduğu gibi oyun oynayacağız. Lakin şöyle bir şey var. Ben bu oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey. Epic Games ücretsiz verdi. Free. Ücretsiz. Beleş buldum mu atlayacağım böyle. Bizim taktik şu şekilde atlayacağım ama. Epic Games bunu ücretsiz verdi. Ve ben aldım. Ve oyun hoşuma gitti. Yani sadece kapak fotoğrafı hoşuma gitti. Kapak fotoğrafında umarım clickbait yapmamışlar. Şu şekilde silahlı duran bir dayı olduğu için kapak fotoğrafında çok hoşuma gitti. Oynamak istedim. Dedim. Bunu niye video çekmeyeyim? Bunu video çekmeliyim dedim. Yani bilmiyorum, öyle oynamak istedim oyunu. Ve dedim bari YouTube kanalıma da güzel bir içerik çıkartmaya çalışacağım artık dedim falan böyle kendi kendime. Bugün onu oynayacağız. Yani başka bir şey yok. Bu kadar. Söyleyeceklerim de bu kadar. Intro da bu kadar. Yani ben intro özürlüsü bir insan. Bunu niye böyle bağırarak söyledim bilmiyorum ama ben intro özürlüsü bir insan olduğum için hocam bugün böyle şu şeyi tutamıyorum maalesef. Mikrofona değirelim. <laughs> Bugün böyle efendim. Böyle bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi Brotato. Brotato hocam. Böyle bir ismi var. Değişik. İngilizcesi nasıl okunuyor bilmiyorum. Fazla konuşmayayım. Çünkü konuşursam bir kere daha fazla böyle gittikçe konuşurum ben. Oyuna bir geçelim. Bakalım neymiş, ne değilmiş, nesin lan sen oyun falan böyle yapalım adama, çocuğa yani oyuna. Bakalım <laughs> neymiş, ne değilmiş. O zaman oyunda görüşelim efendim. Hadi, hadi ileri sarma. İleri sarma bak lütfen. İleri sarma. Hemen geçiyoruz. Hop. Evet hocam, oyunumuz burada. Hemen sizlerle birlikte başlatıyorum efendim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Böyle mi lan? Heh, girdik. Ayarlar. Ne varmış hocam? Genel. Oda kaybolunca durdur. Oda kaybolunca durdur. Bu nasıl bir şey lan? Oda kaybolunca ses kıs. Allah Allah. FPS'i sınırla falan. Görüntü rastgele. Toprak, orman, yanardağ. Lan. Oğlum. Müzik 10 numara lan. Oha. Bu müziği direkt Spotify listeme atmalıyım. Mükemmel bir müzik hocam. Hey, yo falan. <laughs> Cringe'leşmeye gerek yok hocam. Başa bu ne lan? Lan dur, hayır. Bu ne? Kavgacı karakter, silah sınıfları. Hocam bunlar ne oluyor? Sofistike. Sofistike kavgacı. Çılgın. İsabetli sınıf silahlar artı 100 menzil sağlar. Korucu artı 50 menzil. Bir adet tabanca ile başlarsın. Bir adet yılan ile başlarsın. Bir adet korkak sosis. Bir adet yumruk ile başlarsın. Eksi 50 menzil. Kavgacı, isabetli, bir adet bıçak ile başlarsın. Bir adet tabanca ile başlayalım bence hocam. Bunun çünkü bunlarda eksi var ama bunlarda eksilik yok. Bu ne? Bunu bilmiyorum. Ama galiba korucuyla başlayacağım gibi. Yani.
Lan ha! Oğlum bu ne? <laughs> He bu şey değil, Allah belanı vermesin. Hocam bıç var mı bıç? Bıç var mı hocam? Bıç gidelim. Aa, hayır. Aa, kaç geliyorlar. Ne oldu lan? Hücum tamamlan. Bilek, bacak, el, beyin. Beyni yükselt ya. Bu ne oluyor şimdi? Şunu arttır. Şunu arttır. Tamam, başka bir şey yapamıyorum. Git. İkinci hücum. Lan aa! Hasiktir. Oğlum ne oluyor? Çarpı çıkan yerlerde spam oluyor hocam. Bunu anladık. Şunları al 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 al. Hayır git. Şerefsiz nasıl geliyorlar? La yürü. Pezevenklere bak. Nasıl geliyorlar hele hele. Artist hele bak hele hele hele. Bu kadar mıydı lan? Sırt yüksek. Hele bunu yükseltek. Pervaneli şapka. Şok tabancası. Destek element. Yarasa. Yarasa ne işe yarıyor bilmiyorum ama aldım. Hadi üçüncü hücum. Oy o nasıl yetenek yapsana lan. Madem böyle yetenekleri var niye söylemiyorsun çakal? Oba, aman! Aşireti toplamış geliyorlar. Yemin ediyorum uzaylılar aşireti toplamış geliyorlar hocam. Oğlum çok zevkli lan bu. Allah! Lan yürü git lan yürü oğlum, yürü yürü, çekil şuradan çekil. Benim şunların hepsini toplamam lazım. Oğlum bunlar... He tamam lan, ben toplamasam da topluyormuşsun. Omuz, triceps. Triceps'i yükseltin bakayım. Ateşli taret. Oha. Dördüncü hücum. He bu benim taretimmiş hocam galiba. Oy. Oğlum çok güzel oyun lan. Ah! Oo, gelin gelin gelin. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum ama aldım. Hastiktir. Bunlar ateş de ediyor. Ateş et, ateş et yavrum, ateş et, ateş et. Benim taretim nerede? Ateş et, ateş et taretim, ateş et. Ateş et taretim. Kuş sus. Geri dönüştür. Al. Akciğeri yükselteyim. Şunu yükselteyim. Bir de şunu alalım. Bir de bunu alalım. Hepsini alalım.
Oy oğlum deli dehşet olduk ha. Deli dehşet olduk, ilerliyoruz yemin ediyorum. O ne lan? O ne lan? Çekilin lan şuradan. Aman aman abi, aman abi, aman abi, aman. Abi aman aman diyeyim abi. Abi aman diyeyim. Geliyorsunuz bak ayıp oluyor. Aşireti toplamışsınız böyle geliyorsunuz ayıp oluyor hocam. Uzaylılar aşireti hocam bunlar. Al lan şunları al. Para bunlar. Yerler toplanmıyor. Ağaçla toplanmıyor bunlar. Heh çekilin lan. Oğlum ben bu oyun türünü niye yeni keşfettim ama çok güzel oyunmuş lan bu. Al. Dişi yükseltelim. Omuzu yükseltelim. Ateş topu. Oy çok iyi. Sapan. Kamp ateşi ne işe yarayacak bilmiyorum. Tamam hadi 6. hücuma. Oy oğlum deli dehşet bir şey olduk lan. Karakter çok iyi oldu. Çok mükemmel oldu hocam karakter. Oğlum bu oyun türü çıkalı çok bir yıl falan oldu herhalde. Galiba ben bunu yeni keşfediyorum. Bunun ilk türünü oynamamıştım çıktığında. Şu an onu fark ettim ve şu an hayatımda aslında böyle bir oyuna ihtiyacım olduğunu fark etmiş oldum hocam. Ve oyunun müzikleri de çok güzel. Oyunun başı başına çok güzel bir şey hocam. Oynayın. Bu oyunu oynayın abi. Yani oyun diyecek başka bir şeyim yok. Oyun tek kelimeyle mükemmel. Bak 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 nasıl geliyorlar bak. Zevkten çekilin lan. Tarayacağım hepsini. Aa lan hayır. Çok canım gitti lan benim. Geri dönüşünce ne oluyor? He artı 9 şey veriyormuş. Gözü yükselt. Tabancayı yükselt hocam bir el. Niye yükseltemiyorum lan? Allah Allah. Kirpi alayım. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Aldım ama. Kirpi nerede hocam? Kirpi almıştım ben. Kirpi. Şey geldi aklıma. Bizim askeriyede var ya hocam. Kirpi. O araç geldi aklıma. <laughs> Nereden aklıma geldi bilmiyorum. Ha siktir. Oha şu şerefsizlere bak. Bunlar patlıyor. Canlı bomba hocam bunlar. Patlıyorlar bunlar. Neyse bir şey olmaz. Galiba o benim kirpilerimde herhalde bunlar. Yo benlik benim. Ben kirpi almışım. Nereye gitti hocam o? Abo benim can fena gidiyor lan. Yürü yürü. Kaç tane hedef öldürmem lazım benim? Combo mu yapmam gerekiyor? Onu anlamadım ben. Hasar yemeden combo yapmam gerekiyor herhalde diyeceğim. Yo evet. Öyle bir şeymiş galiba. Bilmiyorum ama. Akciğeri seç bakayım. Ateşi tareti yükselt. Boks eldiveni al. Tamam. Bir de permaneli şapkayı alayım. Ne işe yarıyor bilmiyorum.
Ha tamam artık iki tane. Oy tarete bak sen. Tarete bak. Benden daha çok iş yapıyor ha. Çakal gel buraya. Sarılacağım sana. Benden daha çok iş yapıyor taret. Ay ağ babaları gelmiş hocam. Ağ babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyon. Oğlum. Ağ babaları gelmiş. Ağ babaları. Gelsinler. Onlar da gelsinler. Bizim bir yarımızdan da toprağın altına var zaten patates. Oğlum çocuğa ne oldu lan öyle bizim elemana? Gözleri değişik şeyler oldu. Abo oğlum nasıl geliyor lan bunlar? Ha siktir. Aa öldüm. Vallahi öldüm. Ben bu gidişi öldüm gibi hocam. Dur ölünce ne oluyor diyeceğim de galiba en baştan başlatıyor herhalde ölünce. Şu para kasasını ben alabilir miyim? Ben öleceğim. Yok ölmedim. Güzel. Yok al. Parmakları yükselt. Göz 2'yi yükselt. Roket atar. Alamıyorum. Niye alamıyorum? Kızarmış bile şu anda yanan her düşman başına artı bir sağlık yenileme. Lazer silahını al. Artık alabiliyor muyum? Roket atar. Hayır. Alamıyorum. Niye alamıyorum ya? Mutasyon mu? Hala alamıyorum. Bari şunu alayım. Oy oğlum bayağı iyi olduk lan. Aa iki tabancam var artık. Oy. Hele tekrar sıksana. Baba geliyorlar abi. Oğlum fena halde geliyorlar. Bunlar beni ısıracaklar bugün. Onlar beni ısıracaklar. Lan öleceğim. Benim tez vakitte can yenilemem lazım. Hayır öleceğim. Durunca canım yenileniyor zaten de. Heh tamam canım. Hadi fullendi canım. Tamam çok güzel. Ay oğlum bunlar da fena vuruyorlar. Ben güçlenince bunlar da güçlendi. Bu yavşaklar da güçlendi ben güçlenince. Aha öldüm. Kaybedilen oyun. Yeni oyun. Tekrar başlat deyince ne yapacak? Aa en başa attı. Tamam. Ana menüye dön. Evet sevgili top tarzı, topçuk tarzı elinde silah tutan Maganda seni. Sene ve olan serüvenim buraya kadardı. Beni eğlendirdiği için çok teşekkür ederim açıkçası. Bayağı eğlendim. Gerçekten oyun hakkını veriyor hocam. Güzel oyunmuş lan aslında. Oğlum ben bu oyun tarzını niye daha önce hiç yapmadım lan? Hadi gelin biraz bu oyun tarzını konuşalım hocam. Ha hayır. Oyun bayağı güzelmiş hocam. Bayağı hoşuma gitti. Kafa dağıtmalık gireceğim böyle bir iki el oynayacağım. Kafanı dağıtacaksın çıkacaksın. Çok hoş müzikleri var. Çok sweet müzikleri var. Ben de buralarda yeniyim. Siz de yenisiniz galiba. Ne zamandan beridir geliyorsunuz? Hadi bir içki de ben ısmarlayayım size falan böyle tarz. <laughs> Tam öyle o hava, tam böyle barda çalacak müziklerden. Çok hoş, çok güzel bir müziği varmış oyunun. Epic Games'e son kaleye çok çok teşekkürlerimizi iletiyoruz efendim. Buradan eğer duyuyorsa, izliyorsa bu videoyu falan izliyorsan yorum at ha, tamam belli et yani kendine.
Gerçekten güzel oyunmuş. Yani iyi ki bu oyunu hediye etmişler. Gerçekten güzel oyunmuş. Ben eğlendim. Yalan yok, eğlendim. 10-15 lira 20 lira bir şeyse eğer alınır bence bu oyun. Yani bu paraya verilir. Güzelce girip öyle kafa dağıtmalık bir oyun. Yani okuldan mı geldin? Sevgilinden mi ayrıldın? Sevgilin trip mi atıyor? Efendime söyleyeyim, aile problemleri. On çok yanlış yere gidiyor lan bu. Neyse. Okuldan mı geldin? İşten mi geldin? Yorgun musun? Gir bu oyuna. Oyna. Evet. Oyun tabi sponsor değil. Reklam ya, sanki sponsormuş gibi ben niye böyle boş boş konuşuyorsam. Onu da bilmiyorum. Evet. Bugünkü videonun sonuna geldik. Bu kadardı yani video. Ne bekliyordun ki zaten? Yani bu videonun başından <laughs> ne bekliyordun ki yani? <laughs> Değil mi hocam? Buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendine iyi bak. Bir başka videoda görüşürüz efendim.